Ne yaptın? Bir şey bulabildin mi?
Dün köşke girmişler.
Eyvah.
Endişelenecek bir şey yok.
İyi de bize bu kadar yaklaşmaları hiç iyi değil.
Göreceğiz bakalım.
Ne yapacaksın peki?
Oo beyler bakın kimler var. Baylar, bayanlar, telefonlar, cüzdanlar, özellikle saatler. Aman dikkat ediyoruz.
Sülün Osman bizim okuldaymış da haberimiz yok.
Herhalde o. Yalnız sınıflara girmeyelim, olay yeri ekipleri inceleme yapıyorlar.
Aldırma abi, boş ver.
Arkadaşlar, piyasada tilki adıyla bilinen hırsızımıza bir alkış.
Ya ben bu kadar şapşalı bir arada görmemiştim hiç.
Çocukları al da sınıfa çıkın.
Yerinde mi her şey? Telefon, cüzdan bir kontrol edelim arkadaşlar.
Dönün lan önünüze.
Ben sınıfa giriyorum.
Kıvanç! Bilmeni istediğim bir şey var. O saati senin çaldığına asla inanmıyorum.
Baban öyle söylemiyor ama.
Ne derse desin umurumda bile değil.
Bu kadar güveniyor musun bana?
Evet. Hem de sonuna kadar.
Senden duymam gereken şeyleri Çağla'nın söylemesi ne kadar acı değil mi?
İşte arkadaşlar, hırsızlar ailesine geldi. Hırsız, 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 hırsız. Bize kimse hırsız diyemez, anladın mı? Ya Gürcan! Ya Gürcan, Gürcan dur! Gürcan!
Sessiz bir gece, yorgun adımların, hiç haberi yok gibi ıslak kaldırımların. Kimse görmüyor mu? Kimse duymuyor mu? Durup önünde kalbinin kimse durdurmuyor mu?
Hocam affedersiniz, bölüyorum.
Herkes gider mi?
Bizim bu arkadaşı almamız gerekiyor.
Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, her şey biter mi?
Osman.
Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam, herkes gider mi?
Durun, nereye götürüyorsunuz onu?
Affedersiniz hocam, iyi dersler.
Elinde cennetin kayıp haritası, kalbinde hazineler, yüzünde anahtarı.
Hocam çıkabilir miyim?
Kimse görmüyor, kimse bilmiyor ve sen hala üşüyorsun. Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, her şey biter mi? Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam. Herkes gider mi?
Nereye götürüyorlar seni?
Bir şey yok bebeğim, bir şey yok. Bir şey yok, tamam.
Hala yalnız mısın?
Nereye götürüyorlar Tilki abi?
Sadece
Peki mutsuz?
Merak etme, geri getirecekler onu. Sadece alışmış.
Peki ya aşık?
Sadece eksik. Peki ya sen? Hala bekliyorsun.
Beklemek şimdi hiç duymayan birine dünyanın en güzel şarkısını söylemek kadar anlamsız.
Peki ya umut?
Umut şimdi hiç görmeyen birine gökkuşağını anlatmak kadar zor ve imkansız.
Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam.
Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam. Yağmur diner mi? Yağmur diner mi? Söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.